Oraya götürdüm, gösterdim Tufan'a ne yaptığımı, hangi saatlerde geldim, ne işlem yaptırdığımı bile gösterdim. Ve benden özür diledi. Yine öyle bir şey olacak, eminim.
Peki güzellik merkezine gittiğiniz öncesine niye söylemediniz? Yani böyle bir açık kapı, e, şaibeli bir durum olmasaydı keşke. Belli ki beyefendi biraz kıskanç biri sizin anlatımınızdan ben öyle anlıyorum.
Evet, kıskanç ve kuruntulu biri. Ama ben de utandım, çekindim. Genç kızdık o zamanlar. Tufan'a daha güzel görünmek istiyordum. Yazını tatile gidecektik. Onun için hazırlanıyordum. Kadınsal bir durum vardı yani.
İrem Hanım, hiç mi ortak arkadaşınız yoktu?
Üniversite zamanlarımızda vardı aslında.
Yani hani sizi böyle ikiniz de tanıyan, çekip çevirecek, araya girecek.
Bir arkadaşım aslında Tufan'a ulaşmış ama onu o kadar azarlamış ki İrem çok kötü durumda. Onunla konuşman lazım. Bir araya gelmen lazım. En azından bir dinle demiş. Bu söylediklerini mahkemede avukata söylersin deyip telefonu suratına kapatmış.
Dava açtı mı eşiniz?
Evet, dava açtı. Hatta evden çıkmam için tebligat bile göndermiş.
Evden çıkmanız için. Ee, kira mı, sizin mi ev?
Bizim evlilik sürecimizde oturduğumuz ev ama Tufan'ın evlenmeden önce aldığı ev.
Ha.
Yani onun üzerine.
Peki sizin e, maddi durumunuz ne alemde? Yani çalışıyor musunuz?
İki yıl, iki yıl öncesine kadar evet çalışıyordum.
Kendinize bakabiliyor musunuz?
Ve Tufan'la ortak bir hesabımız vardı bizim. Aldığım parayı da oraya birlikte biriktiriyorduk. Ama sanki benim çalışmamışım gibi. Şimdi beni her şeyden men etmek istiyor. Benim aldığım paralar nereye gitti o zaman? Arabayı da benden geri almak istiyor. Evden de çık diyor. Aylardır faturamı da ödemiyor. Neymiş? Ben oturuyormuşum. Evde ben ödeyecekmişim. Ama ben çalışmıyorum ki, benim param yok.
Siz nasıl geçiniyorsunuz şu an?
Arkadaşlardan borç alıyorum. Etrafımdan borç alıyorum. Herkese borçlandım. Nasıl ödeyeceğim onu da bilmiyorum. Ama hayatımda idame ettirmek zorundayım. Mecburen borç alıyorum.
Nasıl ödenecek o borçlar?
Çok kötü durumdayım. Bilmiyorum Ahu Hanım. Muhakkak eşimle aramı bulmanız lazım. Hem eşimi çok seviyorum. Maddiyat da umurumda değil. Para pul da umurumda değil. Eşim geri dönsün bana yeter.
Sizle hiç iletişim kurmuyor mu?
Hayır, hiçbir şekilde telefonlarımı telefonlarımı açmıyor.
Yani aradığınızda filan. Peki ailesi mesela, ailesi hayatta mı?
Evet, annesini aradım ben.
Hı hı.
Telefonu açtı. Buyurun İrem Hanım dedi bana. Bu şekilde soğuk, mesafeli. Ben orada şok oldum zaten. Sonra normalde çok iyiydi ama belli ki Tufan'la konuşmuşlar benim hakkımda.
Nasıl kayınvalidenizle aranız?
Tufan onu doldurmuş.
Ama deseydiniz İrem Hanım, anne ne İrem Hanım'ı, hani benim gelinin, kızın, benimle niye böyle konuşuyorsun demediniz.
Zaten bana şey dedi, buyurun İrem Hanım nasıl yardımcı olabilirim dedi. Dedim anne çok kötü durumdayım.
Her türlü çok kötü durumdayım. Lütfen bir şeyler yap. Tufan'la konuş. Hiçbir şey demedi ve telefonunu sen manyağını bulmuşsun diyerek yüzüme kapattı. İnanabiliyor musunuz?
Şimdi annelere bu noktada bir şey diyemiyorum. Çünkü oğlu ona durumu nasıl aktardı bilemiyoruz tabii. Yani hani kadıncağız nasıl bir duygu durumu içerisinde bilemiyoruz ama tabii keşke yine de sizinle bir konuşsaydı, olanı biteni bir de sizden e, dinleseydi.
Hiçbir şekilde bana fırsat vermedi. O da inanmış benim Tufan'ı aldattığımı.
Peki sizce eşiniz Tufan Bey yani niçin durup dururken böyle bir şey yaptı? Hani hayatında bence başka biri var diyorsunuz. Siz o kanıya niçin vardınız? Onu anlayamadım tam.
Mutlu giden bir evlilikte birdenbire bir taraf ayrılmak istiyorsa muhakkak hayatında biri vardır. Bu böyledir zaten, siz de bilirsiniz. Genelde böyle olmaz mı?
Peki hayatında biri varsa, hani böyle düşünüyorsanız siz eşinizi nasıl affedeceksiniz?
Çünkü onu çok seviyorum. İnsan aşıksa her şeyi göze alabilir.
Aşk her şeyi affeder mi?
Affedebilirim. Evet, affeder bence. Çok seviyorsan affedersin. Öyle düşünüyorum Ahu Hanım. O yüzden sizden lütfen eşimi geri getirin bana. Onu çok istiyorum.
Şimdi eşinizi şu an size geri getirebilir miyim bilmiyorum ama şimdi gidip eşinizi arayacağım.
İnanıyorum size. Muhakkak bu işi <laughs> yapacaksınız. Yani aramızı bulacaksınız. Size güveniyorum. Ne olur yardımcı olun bana.
Ben de size güvenmek istiyorum. Ee, her gelene öyle hani sonsuz bir güvenle yaklaşıyoruz. Bir kadın olarak şu an yaşadığınız e, süreç çok zorlayıcı anlıyorum. Hem eşinizi çok sevdiğiniz için hem de maddi açıdan. Size tekrar sormak istiyorum İrem Hanım. Eşinizin iddia ettiği gibi bir aldatma durumu hayatınızda yaşanmadı değil mi?
Hayır Ahu Hanım, ben eşimi aldatmadım. Ben onu zaten çok seviyorum. Ona aşığım. Gözünün içine bakıyorum beni fark etmesi için. Son günlerde zaten ne yaptıysam beni hiçbir şekilde görmedi. Bir kadının tüm dikkat çekebileceği şeyleri yaptım. Ona sevgimi göstermeye çalıştım ama görmüyor. Silmiş beni. Çok ağır bir iftira. Çok yoruldum bunun altında kalmaktan. Benim hiçbir şey umurumda değil. Evi istiyormuş, arabayı alacakmış. Ben buraya da minibüsle geldim. Arabama zaten benzin koyamıyorum ki kötü durumdayım. Ama umurumda değil. Ben işimi istiyorum. Onu istiyorum. Resmi olarak hala evliyiz ve ben kendimi ona ait hissediyorum. O her ne kadar benim aldattığımı söylese de ben ondan başkasına bakmam bile. Gözücüyle bile bakmam. İnsan aşık olduğu adama <laughs> aldatabilir mi? Bu nasıl bir iftira?
Aldatamaz.
Aldatmadım ben de işte. Ama inandıramıyorum çünkü beni dinlemiyor. Belki dinlese, bu şekilde onunla da konuşsam, duygularımı ifade etsem, belki de bana inanacak ama bu şansı bile bana vermiyor.
Bakalım o şansı yakalayabilecek miyiz?
Umarım sizin sayenizde.
Ben şimdi eşiniz Tufan Bey'i aramaya gidiyorum İrem Hanımcığım.
Tamam peki, bekliyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sevgili seyirciler, İrem Hanım'ın halini gördünüz. Kocasına çok aşık. Onunla yeniden bir araya gelmek istiyor. Fakat işin ilginç tarafı şu. Kendine bir iftira atıldığından bahsediyor. Buna inanıyor, biz de kendisine inanıyoruz. Ve kendisine yardım edebilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Fakat diyor ki, bence eşim beni aldatıyor. Bana bu yüzden bu iftirayı attı. Ben de kendisine dedim ki peki eğer ki eşiniz sizi aldatıyorsa onunla niçin barışmak istiyorsunuz? Aşk her şeyi affeder mi? Evet affeder dedi. Şimdi Tufan Bey'i arayacağım.
Alo efendim.
Tufan Bey.
Evet benim, buyurun. Ben kiminle görüşüyorum acaba?
Tuf ee, Tufan Bey merhaba. Ben Ahu Sungur. Show T V'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Aa, evet Ahu Hanım. Biliyorum programınızı. Buyurun.
İzliyor musunuz?
Fırsat buldukça izliyorum.
Peki çok mutlu oldum. Programımıza da size ulaşabilmek adına sizi çok seven biri başvurdu.
Ee, açıkçası tabii yani böyle bir şey için aramış olabileceğinizi tahmin ettim ama kim olduğu hakkında bir fikrim yok. Kim acaba? Kim benimle e, herhangi bir şeyi konuşmak istemiş?
Şöyle yapalım Tufan Bey.
Buyurun.
Formatımız gereği zaten ben size şu an programımıza sizin için başvuran kişinin kim olduğunu söyleyemiyorum. Fakat aracımız sizin olduğunuz yerde. Eğer aracımıza binerseniz aracımızın içerisinde bildiğiniz üzere bir kasamız var. Kasamızın içerisinde de size ait bir emanet var.
Tamam, öyle yapalım. Çünkü açıkçası merak ettim. Yani kim e, benimle ne konuşmak istiyor acaba?
Peki.